Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok harika bir modelle yine birlikteyiz. Rengimiz de, ipimiz de çok güzel, modelimiz de çok güzel. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Evet, modelimize başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Kolay gelsin. İpimi ve ilmeklerimi hazırladım arkadaşlar. Siz de hazırsanız hemen başlayalım. Bu modelimizin altına iki ters iki düz olan lastiğimizi yapmamız çok uygun olacaktır. Çünkü modelimiz ikişer ikişer kaydırılarak yapılacak. Hemen iki ters iki düz şeklinde lastiğimizi yapmaya başladık. Yine çok az bir ilmek attım şişlerimin üzerine. Size gösterebilme açısından. İki ters iki düz şeklinde ilmeklerimizi yapıyoruz. Bu modelin altında en güzel lastik bu duracaktır arkadaşlar. Yapmak isterseniz. Evet. Bu kadar yeterli şimdilik. Evet. İki ters iki düz yaptık lastiğimizi. Şimdi hemen ilk ilmeğimi boş alıyorum. Kenardaki ipli ilmeklerimi bir, iki, üç, dört tane ters yaptım arkadaşlar. Bunlar kenar ilmekleri olacak. Bütün örgülerde kenar ilmeği koymayı unutmuyoruz. İki tane düz ilmeğimizi görüyorsunuz. Hemen onu sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Modelimiz için on tane ilmeğimiz düz olacak arkadaşlar. Kenarda kalan ilmeklerimizi ise ters öreceğiz. dört tane kenarda bıraktım. dört tane diğer kenarda. Ortadaki on tane ilmeğimi de düz ördüm. Modelimizin arka yüzüne geldik. Arka yüzünden dört tane düz ilmeğimiz var. İpimizi önümüze aldık. on tane ters ilmek örüyoruz.
Kenardaki dört tane ilmeğimi örüyorum. Düz olacak şekilde. Çünkü kenar ilmekleri onlar. Ön yüzüne geldik. dört tane ters ilmeğimi tekrar örüyorum. Şimdi dört tane düz ilmeğimizi görelim. Hemen elimizle ayırdık ve dört tane düz ilmeğimizi gördük. Arkadan iki tane ilmeğimi önde iki tane kalacak şekilde çıkartıyorum. Şöyle bakın, dört taneyi ayırdık önce. Şimdi iki tanenin içine şişlerimizi ortak olarak sokuyoruz. Hemen sol taraftaki şişimi çıkarttım. Çıkarttım, boşa çıkarttım ilmeklerimi diğerine geçirecek şekilde ikisini o tarafa, ikisini o tarafa yer değiştirecek şekilde aldım. Şimdi tekrar ortak olarak taktım ilmeklerimi ve tek seferde ikisini bir ilmek olacak şekilde çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Diğer tarafa geçirdiğim ilmeklerimi tek tek ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum. Böylelikle ilk kaydırma ilmeğimizi yapmış olduk arkadaşlar. Hemen modelimizin arka yüzüne geçelim. Arkadan kenarda dört tane düz ilmeğimiz var. Modelin arka yüzünden düz yapıyoruz bunları arkadaşlar. Ters olan ilmeklerimize geliyoruz. Aradaki on tane ilmeğimizi arka yüzünden ters yapmamız gerekiyor. Yani sadece arka yüzünde tersi ters düzü düz öreceğiz arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün modelimiz boyunca. Evet. Hemen yine kenardaki ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Modelimin ön yüzüne geldim. Düz ilmeklerimize geçtik. bir, iki. Bu iki tane düzü ördüğümüzü geçen e, bitirdiğimiz sırada iki tane düz ilmeğimizi kaydırmıştık. Şimdi aynı işlemi tekrar diğer bir dört ilmekte değiştirme olarak tekrar yapacağız. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi bu iki taneyi görüyoruz burada. İki tane bu var, iki tane bu var. Hemen sağ taraftaki şişimi ilk iki tanenin ön arkasından içlerinden geçiriyorum. Bakın.
Geçirdim. Öndeki ilmeklerimi boşa çıkarttım ve şişime yalnız onları taktım. Hemen yer değiştirdik yani. iki ilmek, dört ilmeği yer değiştirdik. Şimdi ikisini bir arada alıyoruz. Şişimizin üzerine doladık. Diğer ilmeklerimizi ise tek tek örüyoruz. Düz ilmeklerimizi örelim. Tersleri örelim. Kayan ilmeklerimiz bir bir kendini göstermeye başladı. Modelin arka yüzünden biraz önce de söylemiştim. Tersi ters, düzü düz öreceğiz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Ön yüzüne geldik. Ön yüzünde yine kenarda dört tane tersimiz var. Düzlerimizi örmeye devam ediyoruz. Buraya kadar dört tane ilmeğimizi yer değiştirdik arkadaşlar. Şimdi yine bir dört tane düz ilmeğimizi görüyoruz arkadaşlar. Bakın dört tane geçirmişiz. dört tane kaydırdık. Evet, şimdi ilk dört tane ilmeğimizi bunlardan ayırıyoruz. Ve hemen sağ taraftaki şişimizi iki tane ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Önde iki tane ilmeği bırakıp arkadaki iki tane ilmeğin içinden geçiriyoruz. Ve şişimizi çıkarttıktan sonra öndeki iki ilmeği sol şişimize takıyoruz. Sol taraftaki şişimize. Sağ tarafa taktığımız ilmeklerimizi ikisini bir arada çıkartıp örüyoruz ve şişimizin üzerine bir ilmek doluyoruz. Bunları ise tek tek örüyoruz arkadaşlar. Geride kalan ilmekleri ise tersi ters düzü düz ördük. Kaymaya başladı modelimiz. Arka yüzünden aynı şekilde tersi ters düzü düz öreceğiz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Hemen önüne gelelim modelimizin. dört tane ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeklerime geldim. Burada sadece dört tane düz ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Bakın on tane ilmeğimizden dört tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sağ taraftaki şişimizi iki tane ilmeği ayırıp diğer iki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Onları boşa çıkartıp sol ilmeğimizi sol şişimize takıyoruz. Sol taraftaki şişimize.
Geçirdiğimiz ilmeklerimizi, sağ tarafa geçirdiğimiz ilmeklerimizi tek seferde çıkartıyoruz. Şişin üzerine doluyoruz. Diğer ilmeklerimizi ise tek tek düz olacak şekilde örüyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi kaydırmış olduk. Bakın gayet güzel göründüler. Hemen şimdi modelimizin arka yüzüne gelelim. Tersi ters, düzü düz olacak şekilde örelim arkadaşlar. Son ilmeğimizi de ördük. Modelimizin ön yüzüne geliyoruz. Bu sırada hiçbir şey yapmayacağız. Sadece tersleri ters, düzleri düz öreceğiz arkadaşlar. Modelin ön yüzündeyken modelimiz belirginleşti. Aynı işlemi tekrardan arkada yapıyoruz. Tersi ters, düzü düz öreceğiz bu sırada da. Evet. Modelimizin ön yüzüne geldik. Kenardan ilk ilmeğimizi boş aldık. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. Düz ilmeklerimize geldik. Düz ilmeklerimize geldikten sonra sondan dört tane ilmeğimizi görelim. dört düz ilmeğimizi görüyoruz arkadaşlar şu anda. Şimdi işlemimizin tam tersini yapıyoruz. İlk önce bakın buradan sol tarafa doğru kaydırdık ilmeklerimizi. Şimdi ise tam tersini sağdan sola doğru kaydıracağız. Şimdi o işlemimize başlayalım. Arka tarafta gördüğümüzü iki tane düz ilmeğimizi ön tarafta gördüğümüz iki tane düz ilmeğimizin önünden geçirdik. Hemen onları birer birer örüyoruz. Şişimizin üzerine doladık. Arkadaki iki tane ilmeği tek seferde çıkarttık. Kenarda kalan dört tane ters ilmeğimizi ördük. Ve modelimiz tam tersine ilerlemeye başladı. Hemen arka yüzünden tersi ters, düzü düz örmeye başladık.
Modelin ön yüzüne tekrar geldik. İlmek sayımız az olduğu için çok kolay, çabucacık çıkıyoruz arkadaşlar sıramızı. Düz ilmeklerime geldim. Geldiğimizde tekrardan bakıyoruz. dört tane ilmeğimizi ayıracağız çünkü. Kenara geçirdiğimiz iki, iki tane ilmek hariç. Çünkü bu dört tane ilmeği yer değiştireceğiz ve kaydırıyoruz. Hemen yine kaydırmamız gereken ilmeklerimizi şişlerimizde, şişimizin üzerinde yer değiştiriyoruz. Tek tek örelim. Şişin üzerine doladık. İkisini birden tek seferde çıkarttık arkadaşlar. Biraz önce değiştirdiğimiz ilmeklerimizi görüyoruz. Onları da tek tek örüyoruz. Kenardaki terslerimizi de ters olarak ördük. Arka yüzünden yine aynı şekilde tersi ters düzü düz öreceğiz. Her sırada olduğu gibi. Bu modelimizin arka yüzünden hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece olanı devam ettireceğiz. Tamamdır. Yine ön yüzüne geldik. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Düz ilmeklerime geçtim. Hemen bunu gördüğümüz zaman dört ilmeğimizi ayırmamız gerektiğini anlıyoruz arkadaşlar. Şişimi geçirdim. Arkadan iki tane düz ilmeklerimi diğeriyle yer değiştirdim bakın. Yer değiştirdim. Değiştirdiğim ilmeklerimi tek tek ördüm. Şişime doladım. İki tane ilmeğimi tek seferde çıkarttım. Diğer düz ilmeklerimi de tek tek örüyorum. Terslerimi örüyorum. İlmeklerimiz tamamen buraya kayacak arkadaşlar sonuna kadar. Hemen arka yüzünden ters düz öreceğiz. Başka hiçbir işlem yapmayacağız. Evet, bitirdikten sonra yine modelimizin ön yüzüne geldik. Yine görüyoruz ki ilmeklerimizi kaymaya devam edecek. Son dört ilmeğimiz. Hemen bakın sağ taraftaki şişimi ikisini atlayıp diğer ikisinin içinden geçiriyorum. Hemen sol taraftaki şişimi çıkartıyorum ve o ilmeklerim boşa çıkıyor ve yer değiştiriyorum. Bakın tekrardan yer değiştirdim. Sağ taraftaki ilmeklerimi tek tek öreceğim.
Şişimin üzerine doladım. Sol taraftaki ilmeklerimi de ikisini birden çıkartıp tek ilmek yapacağım. Diğer ilmeklerimi ise tek tek örüp çıkacağım. Kenardaki dört tane düz ilmeğim, ters ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde modelimi tamamlamış oldum. Çok harika göründü arkadaşlar. Burada hemen iki sıra düz öreceğiz. Bir ters bir düz gitmemiz gerekiyor. Hemen onu yapalım. Değiştirmeden arka yüzünden bir defa gidiyoruz. Ön yüzünden bir defa gidiyoruz. Bakın çok güzel durdu. Sarı renkte de harika gösterdi zaten. Modelin ön yüzündeyiz. Burada hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece tersi ters, düzü düz öreceğiz. Biraz önce burada yaptığımız gibi köşe dönümlerinde bu şekilde örmemiz gerekiyor. Hemen son defa arka yüzünden gidelim. Modelimiz tamamlanmış olsun. Evet. Son defa gittik. Arka yüzünden. Burası modelimizin arka yüzü arkadaşlar. Ön yüzünden tekrar bakalım. Bence çok güzel durdu. Sarıda. Yapmak isterseniz diğer büyük modelimi tekrar göstereyim. Bu şekilde çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar. Modelimizin yapılışı YouTube kanalımızda. İzlerseniz muhakkak öğreneceksinizdir. Çok kolay olduğunu gördünüz. Hepinizin e, yapabileceğinden eminim. Hepinize kolay gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.